Hoş geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp beğen, paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali El Haç Suresi kırk ile elli altı ayet Bölüm üç yirmi iki El-Hek kırkıncı. Onlar, başka değil, sırf Rabbimiz Allah'tır dedikleri için haksız yere yurtlarından çıkarılmış kimselerdir. Eğer Allah, bir kısım insanları, kötülüklerini diğer bir kısmı ile def edip önlemeseydi, mutlak surette, içlerinde Allah'ın ismi bol bol anılan manastırlar, kiliseler, havralar ve mescidler yıkılır giderdi. Allah, kendisine, kendi dinine, yardım edenlere muhakkak surette yardım eder. Hiç şüphesiz Allah, güçlüdür, galiptir. kırk birinci. Onlar, o müminler ki, eğer kendilerine yeryüzünde iktidar verirsek namazı kılar, zekatı verirler, iyiliği emreder ve kötülükten nehyederler. İşlerin sonu Allah'a varır. kırk ikinci. Resulüm, eğer onlar, inkarcılar, seni yalanlıyorlarsa, şunu bil ki, onlardan önce Nuh'un kavmi, Ad, Semud, kavimleri de kendi peygamberlerini yalanladılar. kırk üçüncü. İbrahim'in kavmi de, Lut'un kavmi de, peygamberlerini yalanladılar. kırk dördüncü. Şuayb'ın kavmi olan, Medyen halkı da, Şuayb'ı yalanladılar.